Arkadaşlar merhaba. Yine klan savaşı yapacağız. Şurada birlikleri hazırladım. Saldırımızı yapalım. Biz kaçtaydık? altı, beş, altı bizim. Yani beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdan itibaren rakipler bizim. dokuz. Bakalım. Evet, bu rakibe bir saldıralım. iki yüz yirmi altıncı seviye bir rakip. Rakip ne yapmış ya? Bayağı bir güçlü bir rakip de. Şurada bir tane tekli cehennemi var. Yani şu yandan saldıracağım da. Kartal topu inşallah bizi çok fazla vurmaz. Çünkü hava üfleyiciler şöyle bakıyor. Şurada da şu kraliyet şampiyonu biraz sıkıntılı. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu arkadaşın yetmiş beşinci seviye kraliçesi var. En az iki yıllık bir hesaptır bu. En az. Bu korucusu ne kadar düşük ya. on dördüncü seviye korucu mu olur ya? Kraliyet şampiyonu yirminci seviye. Çok düşük. Evet, saldıracağız böyle. Biraz zor. üç yıldız. Yani şu Zeppelin ortaya kadar ulaşırsa olabilir de şu kartal topundan çok darbe alır mıyım ya? Yani şuraya biraz yakın saldıracağım ondan dolayı. Korucuyu da çıkarayım. Eyvah, şunu dondurana kadar öldü birlikler ya. Vallahi bir şeyi de boş yere yolladık ama. Şu ana kadar çok iyi yönetemedim savaşı. Onu söyleyeyim çünkü gözüm döndü ya. Hadi çok darbe aldık şu şeyden ya. Vur. Ya arkadaş vursana şunu ya. Hadi vur şu kraliçe ne yaptı bizi ya? Hadi ölme, ölme şampiyon, ölme şampiyon. Şampiyon ölme, tüh. Şampiyon öldü ya. Arkadaş şampiyon öldü ya. Şifacılara baksanıza. Neredeler ya şifacılar? Kafayı yiyeceğim ya. Ey Allah'ım ya. Şifacılar Yetileri şey yapıyorlar ya. Arkadaş ya. Neyse aldık savaşı da. Kahramanlar sayesinde aldık. Kahramanlar dört kahraman olunca alıyorsunuz. Yetilerin zaten şu şifacılara bakar mısınız ya? Kahramanlara yönelseler çok daha rahat alacaktık ama gittiler yetileri iyileştiriyorlar ya. Şimdi kraliçeyi fulluyorlar. Neyse zor bir rakibi yendik. Evet. Bir saldırı daha yapacağız da. Şurada bir birlik basalım. Burada bir dakika dört tane de şundan. Bir de birlik istemem lazım da bize ne zaman yollarlar bilmiyorum. Şimdi burası tamam. Büyü basalım. Bir de zeplin basalım. Neyse basasın. Şimdi bu biraz bekleyeceğiz. Savaşa daha beş saat var. Şimdi diğer köye bir bakalım. Ya şurada da bir şey basayım ben ya. Şunları bir toplayayım da. Ne bassam bir köyde? Hiç para da yok ki. Savaş yapmıyoruz çünkü. Şunu aldık mı? Şunu almamışız. Şunları bir toplayalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu almayacağım. Şöyle alayım. Şu ganimeti alalım. Şu hızlandırmayı bir de şunu alalım. Tamam, biraz para gelmiş olması lazım. Ne oldu? on nokta sekiz. Bu kaç? on altı milyon. Vay anam vay. Ne kadar çok istiyor ya. kırk sekizinci seviye için. Şimdi ben burada şunlardan basayım ya. Bunlar daha önemli şu anda. Daha beş dakika olmuş. Şurada da bir saldırı yapalım. Burada yine korucusu saldıracağız. Yani şunu fullledik. Bunu fullledim. Şimdi ya ona ya on bire saldıracağım da. Hangisi daha güçsüzdür? Bakayım.
kırk dokuz on. Çok sıkıntılı ya. Ya bunun tek kolay yanı şu. Bütün her şey burada. Yani şu ön hattı bir aşı aşınca bütün her şey burada. Ben buna yollayacağım ya. Bunu buna saldıracağım. Korucu olmadığı için biraz tabi zorlanıyoruz arkadaşlar. Korucu çünkü çok önemli. Şu şeyi çok zamanında yollamam lazım. Çok saçma yerlere gittiler yine. Hadi içeri dal. Vur. Vur. Eyvah, çok pis üflüyor bir şey burada da. Şu üfleyeni göremiyorum. Hmm, tamam. Şimdi gördük. Şu anda hiçbir şey görmüyorum. Kim nereden atıyor? Şu şifacıları vurmazsa şu çoklu cehennemler. İşte şifacıları koruyamadık ki şu anda ya. Şifacıları vuruyor. X'e çok pis vuruyor şifacıları. Şifacılar vurulmazsa <clears throat> alma ihtimalim var. Çünkü şu anda şifacılarım duruyor. Şu X'e çok şey duruyor. Bizim için sıkıntılı. Tüh, şu X'e vurulsaydı bak şifacıyı vuruyor. Şifacıyı vuruyor X'e. Bizim için şu X'e biraz sıkıntılı. Bakalım alabilecek miyiz? Biraz ya X'e yine gitti şeyi vuruyor ya. Şifacıları vuruyor ya. Alamadık. Çünkü şifacılar gitti. Neyse sağlık olsun. Biraz güçlü bir rakipti bizim için de. Korucusuz da biraz zor oldu ama. Yapacak bir şey yok. Diğer rakip neyse on bire mi saldırsaydım bilemedim ama neyse. Belki on bir. on biri belki de bu hesapla üçler miydik ya?
Neyse olan oldu. İki yıldız alabildik. Şimdi ana hesapta buraya da birlik atmalarını bekleyeceğiz arkadaşlar. Korucu gerçekten çok önemli ya. Korucu, korucuyu muhakkak geliştirmek lazım. Şimdi şurada bu hesapta direkt bunları alıyorum. Çünkü bu hesapta hiçbir şekilde saldırı falan yapmadığım için. Şimdi şurada da bir şeyler basalım. Şöyle rastgele basalım gitsin ya. Eyvah, doluymuş bu ya. Şöyle basalım gitsin arkadaşlar. Bir de korucuyu basalım. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar.